Pirinciyle ünlü Kastamonu'nun Tosya ilçesinde ilginç bir kahvaltı geleneği hala devam ediyor. Tosyalılar güne başlarken pilav yemeyi tercih ediyor. İlçeye gelen misafirleri şaşırtan kahvaltı geleneğinde et sulu pilav, Tosyalıların vazgeçemediği bir lezzet. Bazı Tosyalıların çorba ile tükettiği pilav, kahvaltıda servis edilmek üzere sabahın erken saatlerinde hazırlanıyor.
Yemek olayı ayrı, pilav olayı bizim memleketimizde ayrı. Ve buna çoğu yabancı dışarıdan gelen, Tosya dışından gelen müşterilerimiz de alıştı. Sabahleyin pilav yeme olayı veyahut da pilava et suyu katmadan sade bir şekilde şu şekilde bizim bu yenme olayı bizim burada yok. Yani bizim buradaki derneklerde olsun, lokantalarda olsun pilav sade bir şekilde yenmez. Yani Türkiye'deki bütün vatandaşlarımızı Tosya'ya geldiği zaman sabahleyin kahvaltıda çorba içsin veyahut da içmesin, pilav denemesini, pilavla kahvaltı yapmasını öneriyorum.
Kahvaltıda pilav yeme alışkanlığına sahip Tosyalılar pilavsız kahvaltıyı kahvaltıdan saymıyorlar.
Kahvaltıda muhakkak et sulu bir pilav canınız istiyor. Onu yemediğiniz zaman midenizde bir boşluk. O çayı, onun çaydan önce onu muhakkak yiyeceksiniz. O muhakkak yenilecek. Yanında az tas kebabı, az pilav. Ama pilav muhakkak et sulu olacak.